Selam arkadaşlar. yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört günlerden çarşamba, saatlerimiz on bir yirmi sekizi gösteriyor. Haftayı ortaladık mı? Evet, ortaladık. Piyasalar nasıl? Keyifli değil. Aslında bu haftaya özel bir keyifsizlik değil bu. Uzun zamandır, hatta şöyle söyleyeyim aylardır, yani Nisan ayından bu yana, seçimden bu yana. Hadi sene başına gitmiyorum ama genel olarak seçimden sonra Nisan, Mayıs, Haziran üç ayı geride bırakıyoruz ve e, yılın e, ikinci çeyreği çok e, iyi geçmedi. Yani keyifli geçmedi ve e, sıkıcı geçti. Bir ileri bir geri. E, git gel piyasası. Hani git gel Konya altı saat diyorum ya hep. Git gel piyasası vallahi devam ediyor. E, hani birilerinin morali iyi olsun, bir şeyler iyi gidiyor desek yok. Öyle bir şey yok. E, küresel piyasalarda da keza aynı şekilde. E, çok keyifli değil. Bir belirsizlik var. Yani Türkiye içeriden biraz bahsedelim. E, seçim sonrası e, özellikle şimdi bu e, vergi konusu var. İşte Temmuz'da gündeme gelecek. E, şu anda e, belirsizlikler var. E, her ne kadar bu vergiyle alakalı ciddi büyük bir paket bu. Yani tarihi bir paket olacak. Çok kapsamlı bir, bir e, vergi paketi. Ne olacağı, ne yapacakları, e, ne olacağı gerçekten belirsiz. Hani birçok şeyden bahsettik. Aylardır üzerinde konuşuyoruz ama son dakika e, bir şey değişecek mi, değişmeyecek mi? E, ne olacak? Çünkü bütün bunlar aslında yatırımları da etkiliyor. Tüm yatırımları da etkiliyor. E, gelecek diyorlar, vazgeçtik diyorlar. E, çok fazla bilgi kirliliği var. Bence hala karar verilmedi. Yani net olarak şunu yapacağız kararı yok. E, Mehmet Şimşek üzerine sürekli vurgulaya vurgulaya şunu söylüyor. Enflasyondan taviz vermeyeceğiz. İşte enflasyonda bir yol haritamız var. E, enflasyonla mücadelede biz bunu kararlılıkla uygulamayı e, sürdüreceğiz gibi açıklamalar yapıyor. Yani sürekli aynı açıklamaları yapıyor. Her şeyin üstüne bu açıklamayı yapıyor. Ve çok fazla vergi konusunda taviz verilmeyeceği söyleniyor. Ama e, o vergilerin birçoğu birçok hani vatandaşı değil, hani e, üst perdede de e, bayağı servet sahibi insanları da ilgilendirdiği için e, oralarda bir değişim yapmak çok da kolay e, olmaz e, diye de eklemek lazım. E, bu belirsizliklerin içerisinde piyasa yol bulmaya çalışıyor. E, borsa e, işte evet gidiyoruz ama yine çok keyifli değil. Çünkü endeks gitse bile, hani bu hafta takıldık biraz. E, ama endeks gitse bile sonuçta hisseler aynı oranda gitmiyor. Orada da e, yani böyle mutlu edecek şeyler yok. E, öyle söyleyeyim. E, birkaç tane şirkette, birkaç tane sektörle e, yukarı götürmeye çalışıyorlar ama yani yok yani arkadaşlar, yok. Tabii hani neden? Aslında faizin çok ciddi etkisi var bunda.
Her ne kadar kabul etseler de etmeseler de aslında e, T L mevduat, bakın T L mevduatlarında tarihi rekor. Haber bu, başlık bu. E, B D D K'nın haftalık verilerine göre T L mevduatın toplam mevduat içerisindeki oranı on dört Haziran haftasında yüzde altmış iki nokta dokuz ile rekor bir düzeye geldi. Yani ciddi anlamda faize giden bir e, para var. Borsayı da etkiliyor bu. Piyasaları da etkiliyor. Yani parası olan bu kadar belirsizlik içerisinde aslında hani öyle orada net bir e, şey var, e, para var. Hani orada para almayı tercih ediyor yani. Kazanç sağlamayı tercih ediyor. Ha, tabii şu, şu var yani kazandırır mı, bize yeter mi derseniz aslında enflasyona baktığınız zaman hayır, yani kazandırmaz. Yani yıllıkta yüzde elli e, alsanız ne olacak ama e, işte şöyle düşünülüyor. Yani bu kadar belirsizlik var, iki üç ayda olsa hani parayı buraya park edelim konusu da yatırımcılar tarafından değerlendirilmiş görünüyor. E, tabii dolar otuz üç T L'ye geldi. Dün yayın yaptığımız tam şu an şu saatte on bir otuz iki oldu saat. E, tam otuz üç e, T L. Artık bir otuz üçe getirdiler e, bunu. Gidecek mi? Gidecek. Hep söylüyorum. Gitmek zorunda mı? Evet, zorunda. Hani itiraz olanlar var, yorum yapıyorlar. İşte e, siz gitmesini istiyorsunuz, enflasyon yine yeniden çıkacak. Arkadaşlar dolar gitmese de enflasyon yükseliyor. Bakın mesela benzine zam geldi. Yani motorine zam geliyor. Şimdi dolar yukarı mı çıkıyor da bunlara zam geliyor? Hayır. Değil. Petrol fiyatlarında işte biraz yukarı çıkış var. Ama neticede dolar yerinde saysa da e, zamlar gelmeye devam ediyor. E, o zaman e, doların burada işte e, düşük kalsın, enflasyon geri gelsin, böyle bir şey yok. Yani olması gereken, olması gereken hani böyle hızlı gitmesi de değil. Olması gereken serbest piyasada belirlenmesine izin vermeleri lazım. Ne olacaksa olacak. Yani talep varsa yükselecek. Talep yoksa düşecek. Yani piyasa kendi kendine kendi dengesini bulacak. Ancak o şekilde zaten e, güven de gelir piyasaya. E, aşağıda kalmasının ekonomiye çok büyük zararı olduğundan e, bahsediyorum size sürekli, dünyanın en pahalı ülkesi haline geldiğimizden. Dolayısıyla dolar da e, yavaş yavaş veya hızlı veya öyle ya da böyle, er ya da geç, ne zaman olursa olsun e, bu, bu yani yukarı çıkmasına izin vermek zorundalar. Yani bu sittin sene devamında sürekli e, böyle aşağıda tutacağımız bir durum değil. Böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey olamaz çünkü daha fazla e, zarar veriyor. Şimdi e, bu hafta özelinde hafta başı konuştuğumuzda şunu söyleyeyim. Bu haftanın tamamı hani volatil olacak. Özellikle Perşembe Cuma'ya girerken e, oynaklığa dikkat edelim e, diye konuşmuştuk. Borsa cephesini zaten Tansel'le değerlendirdiğimizde e, bu haftanın işte bu Merkez Bankası toplantısı var yarın. E, ay sonu vade kapanışları var. E, yarın özür dilerim Cuma günü ayın yirmi sekizinde Gri liste olayı var. Şimdi anlatacağım size. Dolayısıyla hani volatilite, bekleme gayet normal. E, satışların olması gayet normal. Yani bu volatiliteyi zaten bekliyorduk. E, küresel tarafta da yarından itibaren şimdi piyasa biraz aporta geçti, biraz düşüş de var. E, sebebi ne? İşte sebebi hem Fed üyeleri konuşuyor. E, çünkü Fed üyeleriyle yani Fed'le piyasa arasında bir anlaşmazlık var. E, onlar biraz daha böyle şahin konuşmalar yapıyor. Piyasa daha iyimser. Böyle aşırı şahin geldikleri zaman piyasa biraz düşüyor filan. Ama yarından sonra e, şöyle söyleyeyim. Hemen şuradan takvimimizi açalım. Evet, yarından sonra şimdi büyüme verisini alacağız. Yarın e, Cuma günü enflasyon öncü göstergesi e, P C E verileri gelecek. Dolayısıyla volatilite Perşembe, Cuma devam edecek. Yani ne yöne devam eder? Arkadaşlar bunu kestirmek çok zor. Yani piyasanın beklediği gibi olmuyor. Tamamen veriye bağlı. Yani veriler nasıl gelirse, işte güçlü veriler e, piyasada satışı hızlandırabilir. Zayıf veriler de e, ne yapacak? E, hani Fed evet faiz indirir e, havası olacağı için, Fed'in elini zayıflatacağı için otomatikman piyasalar içinde pozitif olacak, yukarı çıkacak. Yani artık hani ne diyelim, hani bu haftayı böyle bitireceğiz. Ee, yarın öbürsü gün önemli olacak. Yarın bizim Merkez Bankası toplantısı önemli olacak. Sürpriz beklemiyoruz zaten. Sabit bırakmasını e, bekliyoruz. Daha ne olsun? Bu kadar sıkılaşma döngüsünün içerisinde paranın zaten büyük bir kısmı e, vadeye de gitmiş durumda. E, dolayısıyla da hani daha bunun da üstüne bir faiz artışı ya da bir faiz indirimi zaten beklemiyoruz. Ama bir faiz artışına da hiç lüzum olmayacağımız bir e, şeyin içerisindeyiz. E, yani hani birilerinin keyfi yerinde, e, hani bu piyasalarda valla bir, hiç kimsenin keyfi yerinde değil. Önce onu söyleyeyim. Yani hani piyasa keyifli değil. O nedenle bazen hani piyasaları böyle çok yakından takip etmeye de lüzum yok. Böyle keyifsiz olur, sonra yönünü bulur. E, çok takmayacaksınız. Biraz hani ne diyelim, e, stratejinize odaklanacaksınız. Neyse stratejiniz. Uzun vadede biriktiren taraftaysanız eğer toplamaya bakacaksınız. E, efendime söyleyeyim. Yani ona göre kendi planınız, programınız, stratejiniz neyse onu uygulayacaksınız. Yani bu kadar e, basit diyebilirim. Şimdi önemli aslında bir konu. Şimdi Mehmet Şimşek konusu. Mehmet Şimşek e, geçen gün e, işte C H P'den bazı açıklamalar geliyor. Hatta kendisi bir tweet attı Mehmet Şimşek. Yani karşılıklı konuşmalar var şu anda. E, en son çünkü e, C H P'nin Genel Başkan Yardımcılarından Yalçın Karatepe ile e, bir görüşme yaptı. E, bu ekonomi paketiyle alakalı, ekonomiyle ilgili. E, ve açıklamanın sonucunda da e, Yalçın Karatepe, yani görüşmeyi yaptık, e, dört tane talep ilettik ancak dört saat konuştuk. dört saatin sonunda da acı reçeteyi yine vatandaşa çıkaran anlayışında bir değişim e, iradesi olmadığını maalesef gördük diye hani bir şeyler önerdik ama Bir karşılığını göremedik e, şeklinde. E, ondan sonra hatta şöyle söyleyeyim, Mehmet Şimşek de buna istinaden bir e, konuşma yaptı ve dedi ki e, yani bizim buradaki amacımız şurada, evet, e, yine enflasyonla mücadele, biz tribünlere oynamıyoruz diye hani bir şey attı, mesaj attı. Yani bu açıklamanın tribünlere oynamak olduğunu söyledi. Bir kere asgari ücrette bir ayarlama e, yapılması isteniyor. Emeklilere refah payı verilmesi isteniyor. E, hak mıdır? Bence haktır. Verilmesi de lazım. E, çünkü biz sene başından bu yana ciddi bir enflasyon yaşıyoruz. Yani enflasyonda bir düşüş yok. Hani enflasyonla mücadelede her şeye zam gelirken e, emeklinin zaten dayanma gücü kalmamış. E, asgari ücrete mutlaka bir ayarlama gelmesi gerekiyor. Yani yıl sonuna kadar asgari ücretlinin dayanma gücü bence yok. Yani yok. Dayanamaz yani. Hani on yedi bin T L ile bu yıl sonunu göremeyiz. Daha Haziran'dayız. Zamlar devam ediyor. Yani enflasyon, dezenflasyonist süreç işte yılın ikinci yarısından itibaren başlayacak. İşte tepeyi gördük ama bu baz etkisi. Neticede fiyatlar geri gelmeyecek. Şu an ciddi anlamda bir e, açlık ve yoksulluk sınırında bir e, yukarı çıkış var. E, asgari ücret geride kaldı. Emekli zaten bitik durumda. Yani buralara acil bir şekilde bir ayarlama yapılması lazım. Enflasyon, yani bakın Amerika bu işi iki iki buçuk yıldır yüksek enflasyon ortamında istihdamı bozmadan, e, ücretlerde en azından bir ayarlama, bir, bir şeyler yaparak, bunları gözeterek yavaş gidiyor. Yani evet e, biz geldik, ne yaptık? E, faizi yükselttik. Bir buçuk sene geçti ama enflasyonda hala hiçbir düşüş yok. Baz etkisi daha yeni devreye giriyor ama bizi ilgilendirmiyor baz etkisi. Neden? Biz aylık artışlara bakmamız lazım. E, iyice sıktık, sıktık, sıktık. Yani bir buçuk senedir neredeyse e, sıka sıka hani gırtlağa kadar geldik. E, yani bu sürekli zamlar, güncellemeler bu maaşlarla gidebilecek pozisyonda değil. Görüyoruz, kendimizden de biliyoruz, etraftan da biliyoruz. İnsanlar artık dışarı çıkamaz duruma geldi. Yani kapıdan dışarı çıkmıyor, çıkamaz duruma geldi. Hesap yapıyor. Yani adımını atsan para. Adımını atsan para. Yani büyük paralar bunlar. Yani elini attığın her yerde bir markete gitme zorunluluğu, pazara gitme zorunluluğu, karnını doyurma zorunluluğu. Bunların hepsi çok ciddi rakamlar. Ve herkes hesap kitap yapmaya başladı. Yapmak zorunda zaten. Neden? Ee, ama bu yaptığımız hesap kitaplar özel şeyler için, lüks tüketim falan filan değil. Yani insanlar şu anda ciddi anlamda açlık ve yoksulluk sınırının altında geçinmeye çalışıyor. Ve geçinemiyor daha doğrusu. Ee, yani enflasyon düşürücü bir sürü etken var. Ee, onları kullanmak yerine e, sadece vatandaş üzerinden asgari ücreti arttırmayalım, işte ne olur enflasyon yükselir. Yani ne alakası var? İşte emekliye daha fazla yapmayalım, e, işte enflasyon, ya ne alakası var? Bir kere yani yapılması gerekenler var. Yani şu kamuda tasarruf olayını e, çözemedik örneğin.
E, vergilerle ne olacağını bilmiyoruz. O kadar çok belirsizlik var ki. Dolayısıyla bu belirsizliğin içerisinde işte böyle sis bulutu içerisinde yön bulmaya çalışan ama ezilen taraf hep aynı e, taraf oluyor ve Mehmet Şimşek de Sayın Bakan da hani bu konuda bayağı hani kararlı olduğunu gösteriyor, söylüyor da yapmayacağız, enflasyonu arttırıcı etkisi var diyor. E, ya umarım e, hani umarım hani buna bir çözüm bulunur. Hani asgari ücreti arttırmayalım, maaşlara zam yapmayalım. Yani böyle bir dünya yok. İnsanlar geçinemiyorlar. Bunu da dikkate almaları lazım. Bu enflasyonu biz yaratmadık. Bu enflasyonu biz yapmadık. Yani vatandaş yapmadı. Yanlış ekonomi politikalarıyla bu aşamaya gelindiyse, yani K K M'yi de ben çıkarmadım. İşte doları burada tutuyorsunuz efendime söyleyeyim ama enflasyon yükseliyor, zamlar geliyor. Bunu biz yapmadık yani neticede. Dolayısıyla bütün faturanın vatandaşa yüklen, yükletilmesi e, çok büyük hata olur diyebilirim size. E, diye düşünüyorum daha doğrusu. Şimdi e, biraz daha yani Türkiye'de iki tane önemli konu. E, Hakan Fidan biliyorsunuz bu BRICS o, gündeme geldi. Gitti Rusya'da e, görüşmeler yaptı. E, ve BRICS üyeliği konusunda epey bir ciddi adımlarımız var. Çok önemli bir konu bu. Görüşmeler devam ediyor ve e, Hakan Fidan'ın bir açıklaması var daha yeni. E, diyor ki bizim diyor BRICS'e girmemiz ancak tamamlayıcı olur. Çünkü hani e, bir alternatif değil diyor. Tamamen tamamlayıcı bir platform olarak nitelendirebiliriz diyor. Yani e, BRICS'e gireceğiz yani öyle görünüyor. E, ve bu konunun diyor Türkiye'nin örgütle yakınlaşmasında Avrupa Birliği'nin olumsuz politikalarına atıf e, atıf da yapıyor burada. Dikkat çekiyor. Yani yetersiz buluyor e, Avrupa politikalarını. Neyse o detaylara çok fazla girmeye gerek yok. Ama neticede e, BRICS'e girmemiz bizim açımızdan önemli mi? Önemli. Alternatif mi? Hakikaten alternatif. Yani BRICS'in e, ne olduğunu biliyorsunuz. E, işte Rusya, Çin, e, Hindistan, e, Brezilya, en son Güney Afrika. Yani yeni bir platform. E, yeni derken aslında uzun zamandır var. Ama bu tarafta güçleniyor hakikaten. Dolayısıyla bizim burada olmamızın bize faydası olur mu? Bence olur. E, olur. Zaten alternatif dediğine göre olur. Çünkü Avrupa bize yetmiyor. Yani e, oradaki e, ne diyelim? Yani bu taraf biraz daha güçleniyor. O taraflarda ticari anlaşmalarımız e, da bize destek veriyor. Zaten hani zaman zaman işte Rusya'ya yapılan yaptırımlarla e, arka taraftan Rusya ile yaptığımız çalışmalar da var. E, dolayısıyla BRICS üyeliği konusunda hani çok da şey değilim açıkçası. Alternatif olarak bence ticari olarak yapılacak çalışmaların pozitif etkisini görebiliriz. E, bu var gündemde şu anda. Tabii ki gri listeden çıkma olayı var. Yani gri liste E, bu biliyorsunuz F A T F bin dokuz yüz seksen dokuz yılında G yedi ülkeleri arasında Amerika, Japonya, Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya ve Kanada tarafından, Kanada tarafından kara paranın aklanmasının uluslararası alanda önlenmesi amacıyla e, O E C D bünyesinde kurulmuş e, bir kuruluş. E, gri listeden çıkarsak e, otomatikman şu anda yasaklıyız. E, genel olarak baktığımız zaman tabii büyük resimde tabii ki biraz daha hani önümüzdeki e, orta ve uzun vadede özellikle kara paranın aklanması konusunda nasıl çıkacağız onu bilmiyorum ama işte birçok düzenleme de geliyor. Bu vergi düzenlemesi, işte kripto paralarla ilgili düzenleme. E, bu konuda biraz şeyiz, damgalıyız biliyorsunuz. E, burada gri listeden çıkmayla alakalı ciddi pozitif beklentimiz var. E, piyasaları olumlu orta vadede etkileyeceğini söyleyebilirim. Neticede e, gri listeden çıktıktan sonra hani yabancı yatırımcının da aslında gelmesini bir anlamda önünü de açıyoruz. E, yatırım yapılabilir bir ülke öyle ya da böyle ufaktan da olsa hani buradan çıkmamız etkileyecek mi? Kesinlikle etkileyecek diyebilirim size. Tabii borsa zaten bunu bekliyor. Fiyatlamanın büyük bir kısmı yapıldı mı? Aslında yapıldı. E, ama hani gerçekleşmeler, e, beklentiler alınır, gerçekleşmeler satılır kısmı da olursa bir miktar satışta e, olabilir. E, ya da hiç olmayabilir. Bakarsınız hani hakikaten iyi bir haber. Ya ben açıkçası biraz piyasa, bizim piyasa açısından baktığımız zaman bir kere şu vergi konularının tamamen bir netleşmesi lazım. Hani piyasanın rahatlayabilmesi için acil olarak vergilerin meclise gelip çıkması lazım. Yani bir sonucu görmemiz gerekiyor. O belirsizlikler kalkmalı. İki, bu gri liste olayı e, pozitif e, olarak neticelenmeli. E, ondan sonra yani piyasa biraz daha rahatlar. E, çünkü özellikle borsa tarafında işte yabancının da çıkışını görüyoruz. Yani orada keyifli değil, hacim yok. Çok hacimsiz bir piyasa gibi gibi değerlendirebiliriz arkadaşlar. E, vallahi konular, gündem bu. İçerisi çok yoğun, e, dışarısı çok yoğun. E, piyasalar genel anlamda böyle keyifsiz. Sizin keyfiniz yerinde olsa, hani bir ara şey vardı, hani havalar nasıl olursa olsun Hülya Uğur'du, e, kendisine de buradan ne diyelim, e, analım kendisine, selamlarımızı iletelim. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun hep derdi. E, yani piyasalar böyle, hani böyleyken moralimizi bozmadan yolumuza devam edeceğiz. Yani bekleyeceğiz, sabır. Yatırımcı dediğiniz zaten sabır ve psikolojiden ibaret. Yani bu işin yüzde doksan doksan beşi sabır ve psikolojiden ibaret. İyi, kötü, öyle ya da böyle aslında gelecekleri olabilme ihtimalleri olan şeyleri, yani neler olabileceğini görüyoruz. E, ama netleşmesi, belirsizliğin ortadan kalkması e, önemli. E, bakalım e, Neler olacak yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Evet, e, şuradan bir dakika bitirmeden önce. Şimdi bakın e, Bitcoin birkaç tane veriye değinmek istiyorum. Hani bir dönüş yaptı. Tam da dediğim yerden dönüş yaptı. Yani elli yedi elli sekiz tam altmış bin dolarlardan döner dedik ama şu elli sekiz bin lira bir iğne attı. Oradan bir döndük mü? Evet döndük. Onu söyleyelim, döndük. Ama bakın volatilite bitti diyemem. Biraz daha böyle görmemiz lazım. Bu haftayı bir bitirelim. Biraz böyle yatayda da e, kalabiliriz. Ondan sonra tam anlamıyla yükseliş başladı mı, başlıyor mu onu göreceğiz. Yani çok acele etmeye gerek yok. E, ondan sonra e, biraz piyasa yatayda kalabilir ama burası önemli bir destekti. Tam oradan tutundu. Dediğimiz yerden tutundu. Ama yükseliş başlayacak mı noktasına biraz daha beklememiz lazım. Piyasanın biraz daha düzelmesi gerekiyor. Çok acele etmeye gerek yok. Hani paçal bir şekilde kademeli alımlar yapılabilir. Bakın altın tarafında da hafta tamamen hani satış baskısı altında, hala baskı devam ediyor. Perşembe, Cuma e, gelecek olan verilerle yine dalgalanma var. Fed üyelerinin konuşmaları piyasayı çok bozuyor. İşte ne oldu? Altın iki bin üç yüz on altı dolara geldi. Orada da seviyeleri vermiştim e, size. Yani yükseliş hemen başlamaz arkadaşlar. Zaman alır, sabır alır. Tamam mı? Yani e, ama e, hani desteklere çok yakınız. E, onu anlattım dün. Desteklere çok yakınız. Hani toplama piyasaları, alma, biriktirme piyasaları, üstüne yatma piyasaları. Yani başka türlü bu işin altından kalkamayız. Tamam mı? Yani sabır, e, al, e, tut, e, bekle. Diplere en azından şimdilik şu konjonktürde şu anki destek noktaları bize bunu gösteriyor. Biraz daha piyasanın normale dönmesi, biraz daha e, haberlerin gelmesi, volatilitenin biraz daha bitmesi, Temmuz'la beraber başka bir piyasanın içerisine giriyor olacağız. Onu da söylemiş olayım. Bayağı bir konuştum ya bugün. Bugün çenem açıldı. Oradan buradan derken çok fazla haber de var. Lütfen siz de yorumlarınızı yapın. Yorumlar değerli. Çünkü bizlerin yayını da e, seyrediliyor. Yani e, ne diyelim hani karar vericiler, e, yöneticiler, başımızdakiler e, bizleri de izliyorlar neticede. E, ondan sonra yani siz de yorumlarınızı yapın, aşağıya koyun. E, bizim de bir şeyimiz olsun, yani çorbada bir katkımız e, olsun. Umarım olur, e, umarım olur, umarım dinlenir e, diyelim ve burada bitirelim. Evet, iyi bakın kendinize, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.